İletişim, bireyler arasında anlam oluşturmanın temel aracıdır ve hem kişisel hem de profesyonel başarının kilit unsurlarından biridir. Etkili iletişim stratejileri, mesajı doğru, açık ve anlaşılabilir bir şekilde iletmek için kullanılan yöntem ve teknikleri kapsar. Bu videoda etkili iletişim kurmanın yolları ve uygulanabilir stratejiler ele alınacaktır. Hayatım boyunca birçok kez bazı konuşmalarımın ardından içimde bir pişmanlık duygusu belirdi. Özellikle o anki duygusal durumumla karşımda bulunan kişinin tepkisi arasında bir denge kuramadığımda, ya şurada öyle konuşmasaydım iyi olurdu sanki dediğim anlar oldu. Birçok kez sesimi yükselttiğimde, haklı olduğum bir durumda bile kendimi haksız duruma düşürdüğümü fark ettim. İnsanların bazen hiçbir vasfı yokken nasıl bu kadar yükselebildiğini düşündüm. Bu tür düşünceler beni daha dikkatli olmaya ve iletişimimi geliştirmeye yöneltti. Konuşmalar hayatımızın her anında var. Her gün tanımadığımız birçok kişiyle karşılaşıyoruz. Marketteki kadın, taksideki adam, oteldeki görevli. Her konuşma yeni bir bağ kurmamıza vesile oluyor. Ancak bu bağların nasıl bir şekil alacağı tamamen bizim iletişim becerilerimize bağlı. Bir konuşma hayatımızı değiştirebilirken diğer bir konuşma bizi derin bir yalnızlığa itebilir. Nihayetinde konuşmalar kim olduğumuzu tanımlar. İlk izlenimlerin önemi bu bağlamda oldukça kritik. Birisiyle ilk tanıştığınızda görünüşünüz ve davranış biçiminiz onun zihninde kalıcı bir iz bırakır. Bu iz ilerideki ilişkilerinizi etkiler. Bir gülümseme birini kazanmanızda büyük bir fark yaratabilir. Ancak gülümsemenin sahte olmaması gerekir. Doğal bir gülümseme daha kişisel ve gerçek görünür. Araştırmalar, doğal görünümlü bir gülümsemenin özellikle kadınlar arasında daha önemli olduğunu gösteriyor. Bu nedenle gülümsemenizi yavaşça büyütmek, karşınızdaki kişi üzerinde olumlu bir etki bırakabilir. Göz teması, insanları kazanmanın başka bir yolu. Sürekli göz teması kurmak hem saygı hem de sevgi kazanmanıza yardımcı olur. Bir ilişkiyi geliştirmek istiyorsanız, karşınızdaki kişiyle göz teması kurarak ona verdiğiniz önemi gösterebilirsiniz. Ancak bu temayı yalnızca gerektiğinde kesmekte fayda var. Aksi takdirde rahatsız edici olabilir. Beden dilimiz de iletişimimizde büyük bir rol oynar. Birisiyle ilk kez selamlaşırken sanki eski bir arkadaşınızmış gibi davranmak sıcak bir atmosfer yaratır. Tüm dikkatinizi ona verdiğinizi göstermek için vücudunuzu ona doğru çevirin. Ancak çok fazla kıpırdanmaktan kaçınmalısınız. Bu durum karşınızdaki kişi için rahatsız edici olabilir.
Araştırmalar konuşurken yüzümüze dokunmanın bizi daha az inandırıcı gösterdiğini ortaya koyuyor. Bu nedenle sakin kalmak ve ellerinizi yüzünüzden uzak tutmak önemlidir. İnsanlar ortak özelliklere sahip oldukları kişilerden hoşlanma eğilimindedir. Bu nedenle karşınızdaki kişiyle ortak yönlerinize vurgu yapmak iletişiminizi güçlendirebilir. Taklit, dalkavukluğun en samimi şeklidir. Bu yüzden karşınızdaki kişinin hareketlerini ve dilini yansıtarak onunla bağ kurabilirsiniz. Onların kullandığı kelime ve ifadeleri kullanmak, iletişiminizi daha akıcı hale getirebilir. Dinleme becerisi, etkili bir iletişim için kritik öneme sahiptir. İnsanların kendilerini dinleyebilen birine daha fazla ilgi gösterdiğini unutmayın. Bu nedenle karşınızdaki kişiyi konuşturmak için ona açık uçlu sorular sormak ve söylediklerini tekrar etmek, onu daha fazla açığa çıkarabilir. Bu, onun kendini ifade etmesine yardımcı olurken, sizin de iyi bir dinleyici olarak algılanmanızı sağlar. Sohbetlerde hı, hı, aynı gibi kelimeler yerine tam cümleler kullanmak, karşınızdaki kişiye gerçekten dinlediğinizi gösterir. Örneğin, bunu neden yaptığını anlıyorum gibi ifadeler, onun düşüncelerini anladığınızı gösterir ve iletişimi derinleştirir. Bunun yanı sıra, biz dilini kullanmak, ortak bir bağ kurmanın etkili bir yoludur. Bu enflasyonla nasıl başa çıkacağız gibi ifadeler, birlikte bir sorun üzerinde düşündüğünüzü gösterir. Espri yeteneğinizi geliştirmek de önemli bir iletişim aracıdır. Ortak bir kahkahanız varsa daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Küçük konuşmaların önemsiz olduğunu düşünmek yanlıştır. İş ve özel hayatınızda havadan sudan konuşmak, karşınızdaki kişiyi korkutup kaçırmaktansa kazanmanıza yol açabilir. Bu nedenle nerelisin veya ne iş yapıyorsun gibi klişe sorular yerine ilginç bir anekdot veya gerçekle sohbeti akıcı hale getirmeye çalışmalısınız. İyi bir dinleyici olmak, karşı tarafı nasıl konuşturacağınızı bilmekle başlar. İnsanların sizin iyi bir konuşmacı olduğunuzu düşünmelerini sağlamak için çok az şey söyleyip dikkatleri karşınızdaki kişinin üzerinde tutmalısınız. Onun söylediklerini tekrar ederek onun sahasına sokmak, onu konuşturmaya devam etmenin en iyi yollarından biridir. Bu sayede ilginç konulara yönlendirebilir ve sohbeti derinleştirebilirsiniz. Sohbetlerde başkalarının hikayelerini öne çıkarmak da önemlidir. Bir grup içinde kimin harika bir hikayesi olduğunu bilmek ve o kişi için övgü dolu bir tanıtım yapmak sadece eğlenceli bir ortam yaratmakla kalmaz. Aynı zamanda o kişi için de değerli bir fırsat sunar. Ancak bu tür övgüleri verirken dikkatli olmalısınız. Hikayenin uygun olduğundan ve gizli bir şey olmadığından emin olun. Konuşmalarınızda sizi kötü gösterecek şeyler söylemekten kaçınmalısınız. İnsanlar birbirlerini daha iyi tanımaya başladıklarında, kişisel bir şeyi itiraf etme veya zayıflıklarını ortaya çıkarma dürtüsü hissedebilirler. Ancak bu bir hatadır.
Karşınızdaki kişi sizden etkilenmemişse, bir sırrınızı açıklamak merak uyandırabilir ve olumsuz bir izlenim bırakabilir. Övgü vermek iletişimde önemli bir yer tutar. Ancak övgülerinizi dolaylı yoldan iletmek daha etkili olabilir. Güzel sözlerin ortak bir tanıdık aracılığıyla iletilmesi genellikle daha büyük bir etki yaratır. Övgülerinizi anında yapmak etkili bir iletişim için önemlidir. Örneğin bir iş arkadaşınıza hemen iyi bir iş çıkardığını söylemek onun motivasyonunu artırabilir. Düşünceli olmak iletişimde önemli bir noktadır. İnsanlar zor bir günün ardından içlerini dökmeye ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle sabırlı olmak ve onların şikayet etmelerine izin vermek iletişimi güçlendirir. Ayrıca bir konuşmayı askıda bırakmamak da önemlidir. Dikkat dağıtıcı durumlar ortadan kalktıktan sonra kaldıkları yerden devam etmelerini sağlamak düşünceli bir davranıştır. İyilik yapmak da iletişimde önemli bir yere sahiptir. Birine iyilik yaptığınızda kendinizi iyi hissedersiniz. Ancak karşılığında hemen bir şey istememek, dostluk için yapılan iyiliğin değerini artırır. Yaptığınız iyiliklerin bir yönüyle çetelesini tutmak, insan ilişkilerinde dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Bu nedenle arkanızı kollayanlara teşekkür etmeyi ihmal etmemelisiniz. Kariyerinde ilerlemek isteyen bir çalışansanız, patronunuzla konuşurken doğrudan ve net olmalısınız. Önemli insanların zamanları kısıtlıdır. Bu nedenle konunun etrafında dolanmadan doğrudan söylemek en iyisidir. Ayrıca profesyonellerin diğer insanlarla alay etmediğini, onları utandırmadığını ve aleyhlerine şaka yapmadığını unutmamalısınız. Hazırlık yapmak, önemli toplantılarda etkili bir iletişim için faydalıdır. İyi bir kelime dağarcığına sahip olmak, daha zeki görünmenizi sağlar. Bu nedenle tekrar eden kelimeler yerine eş anlamlılarını kullanmaya çalışmalısınız. Ayrıca kullanabileceğiniz bazı alıntılar bulundurmak da etkili bir tekniktir. Uygun bir fırsat bulduğunuzda bu alıntıları kullanarak etkileyici bir izlenim bırakabilirsiniz. Sonuç olarak iletişimde farkındalık önemlidir. Bazı teknikleri uygulamak hayatınızda önemli bir fark yaratabilir. Bazı insanlar vasıfları olmadığı halde neden bu kadar öne çıkabiliyor? Bu sorunun cevabı iletişim becerilerinde ve tekniklerde yatıyor. İyi alışkanlıkları gözünüzde canlandırmak, topluluğa girmeden önce kendinizi gülümserken, göz teması kurarken ve olumlu beden dili uygularken hayal etmek başarılı bir iletişim için faydalı olacaktır. Unutmayın, insanlar kendileri hakkında değerli bilgileri hatırlamak isterler. Bir kişiyle konuşmayı bitirir bitirmez, kartvizitinin arkasına ilginç bilgiler not alabilirsiniz. Böylelikle bir sonraki karşılaşmanızda bu bilgileri gündeme getirerek harika bir izlenim bırakabilirsiniz.
İletişimde önemli olan, insanlara değerli olduklarını, onları duyduğunuzu, hissettiğinizi göstermektir. Etkili iletişim stratejileri, bireyler arasında daha derin bağlar kurmayı, işbirliğini artırmayı ve anlaşmazlıkları en aza indirmeyi sağlar. Aktif dinleme, empati, beden dili, açık konuşma ve geri bildirim gibi stratejileri uygulayarak hem kişisel hem de profesyonel hayatta daha sağlam iletişim kanalları oluşturmak mümkün olur. Etkili iletişim becerileri geliştirildikçe başarı ve memnuniyet de artacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.